Ee, az önce hocamızla e, kalp yogasından bahsediyorduk. Ee, uzman fizyoterapist Başak Polat aramıza katıldı. Kendisi aynı zamanda yoga eğitmeni ve doktora öğrencisi. Öyle değil mi? Hoş geldiniz Başak Polat.
Evet, hoş bulduk.
Ee, nedir kalp yogası?
Kalp yogası nedir? Ee, aslında yoga nedirden bir kısa bir giriş yapmak istiyorum. Yoga bildiğimiz gibi çok e, eski bir öğreti ve sağlık alanında da kullanıyoruz. Fizyoterapistler olarak bel problemi olan, be-, boyun problemi olan kişilere öneriyoruz. Ee, ama kronik hastalığı olanlar da var. Ee, işte kalp, dolaşım, tansiyon problemi olanlar da var. Ve biz normal yogayı mat üzerinde yapıyoruz. Ee, farklı pozisyonlarda yapıyoruz. Ayakta ya da eğiliyoruz, yatıyoruz. Ee, bu pozisyonlar bu hastalığı olanlara e, zorlayıcı olabiliyor. Bu fiziksel stresi azaltmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, o yüzden onlar için modifiye edilmiş bir yoganın formu aslında. E, altmış beş yaş üstüne, evet, e, altmış beş yaş üstü için daha uygun.
altmış beş yaş üstü için.
E, oturarak yapıyoruz çünkü sandalyede yapılması önemli. E, sandalye.
O zaman herkese oturtalım mı? Lütfen ekranları başında e, bizi izleyen herkes altmış beş yaş altı yapamaz diye bir şey yok herhalde, değil mi?
Evet, herkes. <laughs> Herkes yapabilir. Tabii ki herkes yapabilir.
Tamam. Herkes yapıyor şimdi. Lütfen herkes yerine otursun. E, kalp yogası yapacağız çünkü. Öğrenelim sonra çünkü e, Başak Hanım'a ne kadar tekrar etmemiz ve ne kadar sıklıkla yapmamız gerektiğini de soracağım. Ama önce şu kalp yogasını bir öğrenelim. Müzik lazım mı altına?
Yok.
<laughs> Lotus pozisyonu.
<laughs>
<laughs> Buyurun.
Yani evde yapanlar tabii düzenli yaparken bunu yapabilirler ama şu an gerek yok. Ee, önemli olan başlarken oturur pozisyonda ve dizlerim, ayak bileklerim hizalı olacak. Ayaklarım yere güzel temas ediyor. Yere köklenmek dediğimiz güzelce basıyorum ayaklarımı. İlk başta nefesle, nefes farkındalığıyla, nefes çünkü önemli bizim için. Ee, bu hastalarda da daha çok yüzeyel solunum görüyoruz ve e, nefesi derinleştirmek bize aslında o zihni dinginleştirmek, sakinlik hissi veriyor. Şimdi e, nefesle birlikte başlayalım. Kolları kaldırdık omuz hizasında. Önce bir omurganı fark et, yukarı doğru uza, başın tepesinden yukarı uza. Boynun aktifleştiğini hissediyorsun, sırtın aktif, kürek kemiklerini hisset arkada. Şimdi parmakları kenetledim. Avuçlarımı karşıya doğru çevirdim ve itiyorum. Burada yine kürek kemiklerimi hissediyorum ama burada dikkat et, omuzların öne doğru yuvarlamıyorum. Sırtım hala dik, omurgamdan yukarı uzuyorum. Burada aldım bir nefes verirken avuçlarımı çevirdim göğsüme, kollarım yanda rahat. Bir kez daha nefes alırken ileri doğru uza. Şöyle aç kalbini, başın tepesinden uza yukarı, ayaklar yere köklensin. Yavaşça avuçlarını çevir. Şimdi alın hizasına doğru uzuyor kollarım.
Ve burada ileri doğru uzuyorum. Bakışlarım yine ellerimde. Yavaşça göğsüme geldim. Neden bunu farklı seviyelerde yapıyorum? Bir göğüs hizasında, bir alın seviyesinde. Çünkü akciğerin farklı loblarını havalandırıyorum şu, şu anda. Şimdi yukarı doğru uzayalım. Alt, orta, üst loblarına oksijenlenmesini sağlıyorum. Yavaşça indirdim. Bir kez daha uza kollarını yukarı. Yine bunu yaparken dikkat et. Omuzlarını, kulaklarını çok sıkıştırma. Omuzlar geriye yuvarlansın. Sırtın dik. Belin arkasını fark et. Belin arkasını koru. Kuyruk sokumunu geriye gönder. Ve yavaşça nefesini verirken elleri indirdim ve rahatladım. Ellerim dizlerimin üzerinde. Şimdi devam edelim. Nefesi alırken yine kollarla uza.
Edelim.
Yine kollarını fark et, seni yukarı uzatan kasları fark et, sırtım uzuyor, başın tepesinden yukarı doğru uzuyorum ve parmaklarım bile aktif aslında burada. Yani kollarım sadece yukarı kalkmış gibi görünüyor ama hayır, bütün vücudum aslında şu anda aktif. Şimdi yavaşça dirsekleri bük, şöyle kolların iki yanda, yine burada kürek kemiklerini geriye doğru dirsekleri iterken kürek kemiklerini hisset ve kalbini aç karşıya doğru. Şöyle bir nefes al ve uza yukarı. Bir kez daha al, nefes verirken kolları getirdin. Kürek kemiklerini arkada hisset. Dirsekleri ittim geriye ve uza yukarı. Bir kez daha getir. Kal burada. Nefes alırken yukarı uza. Yavaşça ellerini indir. Şimdi bu biraz daha bedenini fark etmek, nefes farkındalığı içinde. Biraz daha bacakları da çalıştıralım. Bacaklar için neler yapabilirim, onları da hissetmek için neler yapabilirim. Şimdi oturuyorum. Yine e, ayaklarım yere basıyor. Dizlerim, ayak bileklerim hizalı. Bu hiza önemli. E, kalçalarım her zaman hareketleri yaparken böyle oturuyorken kalça mesafesi açık. O ne demek? Yani burada kalça kemiklerim var ve onun hizasını takiben bacaklarım aralık. Yani ne çok kapalı ne çok açık. Ama bu harekette biraz aralıyorum bacakları. Şu pozisyonda araladım. E, bunu eğer kalça protezi varsa kişi kalçasını çok zorlamasın. Onlarla çünkü çok böyle yana açma ya da kalçada rotasyonel hareketler istemiyoruz. Onlar daha az bir mesafe açabilirler. Rahat olanlar açsın. Yine ayaklarım yere köklü. Nefes aldım, yukarı doğru uzadım. Bunu yapamayacaksınız galiba ama <laughs> şimdi sol kolumu sol bacağımın üzerine yerleştirdim.
Yapıyorum gibi.
Sağ kolla uzuyorum yukarı. Göğsümü olabildiğince tavana çeviriyorum. Kalbim tavana doğru açıldı. Yavaşça sağ kolumu indirdim. Bu kez sol taraf, sol, sağ, sağ kolum sağ bacağımın üstünde. Sol kolla uzadım yukarı. Yine göğsüm tavana doğru döndü. Parmaklarım aktif. Bunu yaparken evet kol hareketi var ama bacaklarımı da hissediyorum. Bacaklarını sık birbirine doğru. Bir kapatma hareketi değil ama bu enerjiyi, bu gücü hisset. Yavaşça geldim ortaya.
Yine bu hareketi tekrarlı olarak, e, hareketleri yavaş yapmak ve nefesle senkronize şekilde yapmak çok önemli. Hiçbir harekette nefes tutmuyorum.
Bu arada biz, biz hareketlerin tamamını hem YouTube'da hem de web sitemizde yayınlıyoruz.
Hı hı.
Ve bunu aynı zamanda TÜBİTAK projesi olarak da fakülte olarak da yapacağız. Yani bu e, her eve her altmış beş yaş üstüne ulaşması gerekir.
Hı hı.
Çünkü bunun nefes tarafı da var. Postür tarafını şu anda yapıyor. Birkaç e, çeşidi var. E, size bırakacağım tekrar. Şunun için söylüyorum. E, biz fakültemizde İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa e, gerontoloji bölümümüz var. Gerontoloji demek altmış beş yaş üstü kişilerin sağlığı zaten. Anlatabildim mi? Yani biz bunlara hep dokunmak zorundayız.
Hı hı.
Yani yalnızca kalp damarcı olarak değil, onları sağlıklı yaşamaya devam ettirecek zaten öğrencilerimiz, asistanlarımız ve bir ekibimiz var. O nedenle e, hocamız da bizim öğrencimiz, doktor öğrencimiz.
Hı hı.
O yüzden bir ekip olarak çalışıyoruz.
Evet.
Çekiliyorum.
<laughs>
<laughs>
Buyurun, parantezi kapattık.
Evet, o projenin de heyecanı içindeyiz.
Ee, Başak Polat hocamız.
<laughs> Herkesin ulaşabileceği bir platform yaratmaya çalışıyoruz şu anda. Oradan da takip ederler hastalarımız.
Nereden takip edecekler? Şimdi ta, e, web sitesi?
Şu anda mesela hem benim kendi özel web sitemde de var, hem YouTube'da da var.
Hı hı.
Kalp yogası dediğiniz zaman bizim ismimizde, bizim iste var.
Kalp yogası deyince zaten giriyor.
Bu hareketlerimiz var şimdilik.
Anladım.
Bunların ayrıntılarsa projeden sonra e, üniversitemizin, fakültemizin web sitesine koyacağız proje gerçekleştiği zaman.
Tamam.
Ee, bu hareketi yaptık. Şimdi bir de otururken e, yine bacaklar için önemli bacağım, çünkü sürekli bu pozisyonda oturuyoruz. Özellikle de bu dönemde hareketsiziz. Genelde oturur pozisyondayız. Bu pozisyonda da genelde bacağımızın arkasındaki kaslar kısalıyor. Onları uzatmak, esnetmek gerekiyor, rahatlatmak gerekiyor. Yine bu pozisyonda otururken bacaklarımın arası açık. Ee, dizimi karşıya doğru düzelteceğim ama ben rahatça bacağımı kaldırdım ve yapıyorum. Bunu yaparken güçlük çeken, beli arkaya doğru eğer kıvrılıyorsa, belinde bir problem, ağrı hissediyorsa ellerinden destek de alabilir. Ellerimden hafif bir destek aldım ama bedenim hala yukarı uzuyor. Sırtımdaki o sırt kaslarımın aktivitesini hissediyorum. Nefes alırken bacağımı karşıya doğru uzattım. Ayak parmaklarımı yüzüme doğru çekiyorum. Yani ayak tabanım karşıyı gösteriyor. Böylece bacağımın arkasındaki kasların uzadığını, böyle gerildiğini hissediyorum. Aynı zamanda bacağımı düzelttiğimde üstteki bu kaslarımın, bacağımın böyle dizimi düzeltmemi sağlayan kasların çalıştığını hissediyorum. Yani iki yönlü. Hem burada bir kuvvetlendirme var hem de buradaki kasları esnetiyorum. Sonra diğer taraf. Yine nefesle birlikte her zaman nefes alırken hareketi yaptım. Yine başımın tepesinden uzuyorum. Harekette sadece yaptığım ekleme, bacağıma, işte koluma değil, bütün vücudumun farkındayım. Yani bütün vücudu koruyarak yapıyorum. Bunu yaparken geriye doğru kaykılmıyorum. Her zaman vücudum dik, omurgamdan yukarı doğru uzuyorum.
E, hareketlerde en önemli şeylerden bir tanesi biz fizyoterapistler için de yani bir sakatlık oluşturmamak. O yüzden doğru pozisyonda, doğru postürde yapmak bizim için önemli.
Hocam e, şunu sormak istiyorum. Kaslarımız için faydalı, e, belki postür açısından faydalı da bunun kalbe ne faydası var bu
Hı hı.
Çok güzel bir soru.
yaptığımız hareketlerin?
Oraya zaten parantez açacağım ben şimdi. Şimdi izleyen e, seyircilerimiz diyor ki ya oturduğunuz yerde bunlar biz hep yürü, tempolu yürü, dışarı çık, kırk beş dakika yürü, spor salonlarına git.
Ha, evet.
Burada ne yapıyorsunuz? Yani hiç hareket olmuyormuş gibi hissediyor. Hayır. Kasların iki tür hareketi var. Bir, gerçekten böyle e, kasları yorana kadar çalışmak. Bir de kasların postürünü, gerginliğini tutmak. Her ikisinde de kaslarda bir enerji harcanıyor. Kaslar postürünü tutuyor. Bu arada e, nefesimizi çok güzel aldığımız zaman vücudumuzda nefes egzersizleri olacak. E, kanlarımızda yağlar azalıyor. Nefes çünkü almayı hiç bilmiyoruz.
Hı hı.
Postürü tutmayı bilmiyoruz. E, kan yağlarımız azalıyor, tansiyonumuz düzenleniyor, ilaca ihtiyacımız azalıyor. Bunlar hep bilimsel olarak yapıldıktan sonra buraya getirdiğimiz bir konu bu.
Hmm, anladım.
Ve bu evde bir odanın içerisinde yapılabilecek kalp sağlığı için korumada en iyi hareketler.
Hı hı.
Yoksa tabii ki dışarıya git, yürü, yürü, yürü ama şu anda o şansımız yok. Biz o zaman neredeyse izometrik egzersizler dediğimiz oturduğumuz yerde kasları çalıştırabiliyoruz. Burada hem zihin var, hem bedensel hareketler var, hem de nefes var. Nefesi de anlatacağım. Evet.
Şimdi son dört dakikamıza girdik. Başak Hocama sormak istiyorum başka e, önereceğiniz hareketler var mı diye.
Ee, son olarak nefesle ilgili hemen bir şeyler anlatabilirim.
Kısaca yapalım.
Ee, az önce de söylemişim, yüzeyel nefes daha çok yapıyoruz. Önemli olan diyafragmatik solunum, diyaframı da işin içine katmak. Çünkü diyafram bizim için solunumda en önemli kasımız. Ee, onu da aktive etmek için sağ, e, sağ elim göğsümün üzerinde, sol elim karnımın üzerinde ve iki elime doğru nefes alıyorum derin. Burnumdan, yogada, yoga yaparken her zaman burundan nefes alıp vermeye e, özen gösteriyoruz. Burundan derin bir nefes alıyorum. Hem karnıma hem göğsüme doğru iki elimin de yükseldiğini hissediyorum. Ve yine nefes verirken yavaşça ellerim böyle gevşiyor. Sanki bir balon düşünün. Balon nasıl hava verdiğimizde şişer, yükselir ve e, havayı boşalttığımızda söner. Aynı onun gibi. Tekrar nefes aldım, yükseldim ve nefesimi verirken evet içeri.
Oldu mu?
Bunu da yine böyle tekrarlı, gözler kapalı olabilir, müzik eşliğinde olabilir. Bu evet evet <laughs> müzik de ekstra bir e, rahatlama sağlıyor.
Onun için sordum müziğe ihtiyaç var mı diye.
Onun ritmiyle birlikte e, bu nefes çalışmasını da yapabilirler.